Bu alanların hangisinde sel ve taşkınların görülme sıklığı daha azdır demiş bize. Sel ve taşkınların görülmesi özellikle Güney ve Güneydoğu Asya kıyılarında muson yağışlarıyla birlikte en fazla, yani en fazla demeyeyim de çok fazla görülen bir yerdir. Öyle söyleyelim. Burada daha çok yağışın az olduğu bir yer arayacağız. Yağışın az olduğu bir yer 3 numaralı bölge, Sahra Çölü'nün bulunduğu alan. Sevgili arkadaşlar, eğer bir yerde size deprem, volkanik patlamalar, şöyle yazalım, depremin görülmesi, volkanizmanın, volkanik patlamaların görülmesi, fay hatlarının depremle paralel gitmekte, sıcak su kaynakları yani jeotermal kaynakların görülmesi, genelde buralarında genç arazi olması, şu çizeceğim H harfinden çıkartabilirsiniz. Şu H harfini çıkarttığımda depremi, volkanik patlamaları görüyorum ben burada. Aynı zamanda bana orman yangınları demiş. Sıcak bir yer arayacağım aynı zamanda. İtalya'nın bulunduğu yer, Akdeniz ikliminin bulunduğu yer. Bu üç öncülüme de işaret ediyor. Şu kısmı Büyük Okyanus ya da Pasifik Ateş Çemberi diye de geçer. Bu H harfinin dik olan kısımları bize Pasifik Ateş Çemberi içerisinde olup olmadığını gösterecek. Şu kısım Alp Himalaya kuşağını temsil ediyor. Şurada ise Atlantik sırtı. Bu dünyada görülen 3 deprem kuşağı olarak karşımıza çıkmakta. Hangisi söylenemez demiş bize. Baktığımız zaman bu kısımda Sahra Çölü bulunmakta. Sahra Çölü'nün bulunduğu yer çöl bölgesi. Aynı zamanda İslam kültür bölgesi içerisinde yer almakta. Şu Afrika'nın kuzeyi, Türkiye, Arabistan Yarımadası. Şuralar İslam kültür bölgesi içerisinde yer almakta aynı zamanda. Seyrek nüfusu da bir bölgedir. Kimse çöle kolay kolay yerleşmeyi tercih etmez. Ve az gelişmiş bir bölgedir. Ama karstik yer şekilleri bölgesi deyince aklıma gelmesi gereken yer benim Akdeniz iklimidir. Hadi bu harita üzerinden birkaç tekrarlar yapalım sizinle.
Arkadaşlar, Akdeniz iklim bölgesi deyince dünya üzerinde referans alabileceğiniz, diğer yerlerde bulmanız için referans alabileceğiniz iki yer söylüyorum size. Ülkemizdeki Akdeniz bölgesi, hemen şuradan bir çizgi çektim. ABD'nin batı kıyısı ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Kap bölgesini baz alaraktan yine bir çizgi çekiyorum. Birazcık yamuk oldu. <laughs> Şuraya tekabül ediyor. Buralar Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerdir. Aynı zamanda son yıllarda çıkmış ÖSYM sorularında Akdeniz iklimine dair değişik değişik sorular var. Buralarda Akdeniz iklimi deyince aklımıza karstik bölgeler, kalkerli araziler gelecek. Kalker, karstik, zeytin. En fazla yağış kış mevsiminde düşmekte. Zeytin soğuk sevmez. Sıcaklıklar, yani kışlar ılık geçiyor genel olarak. Defne, zakkum, keçi boynuzu Akdeniz iklimine ait bitki örtüsü diyebiliriz. Maki. Makilerin tahrip edilmesiyle garikler ya da friganalar ortaya çıkıyor. Turunçgil, Akdeniz dediğimizde aklımıza gelmesi gereken. Klimaks ağacımız bizim kızılçamdır aynı zamanda. Ve Terra Rosa adını verdiğimiz kırmızı renkli Akdeniz toprağımız bulunmakta. Genel olarak Akdeniz deyince aklınıza bunlar gelsin ve harita üzerinde lütfen referans alacağınız şu iki noktadan çizgiyi çekerek hemen şuralardan, belki yine Avustralya kıtası da yapılabilir. Hemen batı kıyıları. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hadi devam edelim. Çöl bölgesi demiş. Diğer çöl bölgelerine de bakalım. Arabistan Yarımadası, Avustralya'nın iç kesimleri Victoria, Simpson, Gibson. Hemen şurada buradaki Atakama Çölü. Hatta biz hep şey deriz. Atakan Ant Dağları'na çıktı deriz. Ant Dağları da bulunmakta. Karıştırmayalım diye bu şekilde söyleriz. Şurada Patagonya Havzam var. Hemen burada Namib Çölü. Bu Atakama ve Namib Çölü soğuk su akıntılarının etkisiyle oluşmakta. Genelde çöller iç kısımlarda oluşuyor. Onlar kıyıda soğuk su akıntısının etkisiyle oluşmakta. Hemen şurada da bir tane Kalahari Çölü bulunmakta. Afrika'nın biraz daha iç kesiminde. Ve Amerika'nın bulunduğu tarafta Arizona çölü hemen Akdeniz'in çevresinde. Arizona kertenkelesinden aklınızda kalabilir. Avustralya'da çölüm yok. Ve Orta Asya'da bulunan Kızılkum, Karakum, Gobi, Taklamakan, Tar gibi çöller de bulunmakta. Buralar aynı zamanda seyrek nüfuslu alanlar arasında gelmekte. Ve dünyanın en kalabalık nüfuslu yerleri ya da en gelişmiş yerleri diyelim öncelikle. En gelişmiş yerleri dediği zaman aklınıza gelmesi gereken bölgeler bu kısımlar arkadaşlar. Gelişmişlik gösteren ve beraberinde kalabalık nüfuslu olan alanlar diyebiliriz. Çöl bölgelerinin bulunduğu yerler. Amazon Havzası'nın, Kongo Havzası'nın bulunduğu alanlar. Çok sıcak ve çok yağışlı olduğu için ekvatoral bölgede yerleşmeler genelde artı 1000 metre üzerinde gerçekleşmekte ve seyrek nüfuslu alanlar. Tundraların bulunduğu yerler seyrek nüfuslu alanlar arasında. Kayalık dağları, Ant dağları, Himalaya dağlarının bulunduğu alanlar. Alp de tabii ki de var ama Himalaya daha belirgin. Buralar yine seyrek nüfuslu bölgeler arasında dağlık alanlar diye diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bölgeleri TYT'nin son konular arasında yer almakta. Şekilsel ve işlevsel diye ikiye ayırıyoruz. Şekilseli beşeri şekilsel bölge ve fiziki şekilsel bölge olarak ikiye ayırmaktayız. Beşeri de fiziki de ilk konulardaki olduğu gibi beşeri, tarım, turizm, nüfus, yani işin içerisinde insan olan ne varsa odur. Fiziki de ise dağ, ova, plato, kendiliğinden var olan neyse oydu. Ama işlevsel bölgeler dediğimizde genelde şekilsel ve işlevsel bölgelerde karıştırılan yerler var. Burada işlevsel bölgeyi şöyle düşünebilirsiniz, hani aklınızda kalsın diye söylüyorum. İşleyen demir pas tutmaz. Hareket berekettir. Hani bu tarz şeylerle belki aklınızda kalabilir. İşlevsel adı üstünde. Bir hareketin, bir dinamizmin Olması gerekiyor yani. Hani olması gerekiyor demeyeyim de var ki bir işlevsel bölge anlamını kazanıyor diyebiliriz. Sık nüfuslu bölgeye baktığımız zaman nüfus neye giriyor? Beşeri şekilsel bölgeye. Akdeniz iklim bölgesi fiziki şekilsel bölgeye. Balıkçılık bölgesi ben yapıyorum beşeri şekilsel bölgeye. Lütfen arkadaşlar tarım, balıkçılık benim yaptığım şey. Ben yaptığım için de beşeri oluyor. Lütfen fiziki ile karıştırmayalım. Sedir ormanı bölgesi kendiliğinden var olan fiziki. Kalkınma projesi bölgesi. Bakın bir proje var, bir hareket, bir bereket var burada. O zaman cevabım ne? İşlevsel bölgeye örnek olan kalkınma projesi bölgesidir. Bölge sınırları bölgeyi oluşturma amacı ve ölçütlerine göre değişiklik gösterebilir. Daha kısa sürede de gerçekleşebilir. Sevgili arkadaşlar, siz bir dağı, bir ovayı, bir platoyu hemen hemen yok edemezsiniz. Ama beşeri olarak kendimizce oluşturduğumuz sınırları daha kısa sürede değiştirme imkanınız var. O zaman kısa sürede değiştirebilmem için benim ana almam gereken ölçüt ne? Beşeri olması. Fiziki olan, doğal olan, kendiliğinden olanlar daha uzun sürede değişir. Yani bir nehri düşünün. Nehir birkaç sene içerisinde değişen bir şey mi? Hayır, daha uzun yıllar sürüyor. Ama beşeri olarak benim belirlediğim sınırları ben yine istediğim şekilde değiştirebilirim. Karasal iklim bölgesi fiziki olduğu için uzun sürer. Kuru tarım bölgesi beşeri, bakın ben kendime göre yapıyorum. Kısa sürecek. Karstik kayaçlar bölgesi yine fiziki uzun sürecek. Serbest ticaret bölgesi ben buna göre yapıyorum. O zaman 2 ve 4 olmuş oluyor. Lütfen şu kısa süredekini beşeri olarak, uzun süredekini ise fiziki olarak ele aldığınızda soruyu gayet rahat çözebileceksiniz. İkincil ekonomik faaliyet grubunda yer alan bir işte çalıştığı söylenebilir diyor. Hadi ekonomik faaliyetleri hatırlayalım. Birincisi tarımdı. Genelde gelişmemiş, az gelişmiş ülkelerde oranı fazlaydı. İkincisi sanayi. Üçüncül ekonomik faaliyetim benim hizmet idi. Hizmetti. Hadi 4 ile 5 de var. Aslında birincil ekonomik faaliyet, ikincil ekonomik faaliyet, üçüncül ekonomik faaliyet, dördüncül ekonomik faaliyet diye geçiyor. Beşincil ekonomik faaliyet diye geçiyor. Dördüncül ekonomik faaliyetimi ben daha çok teknoloji ile bağdaştıracağım. Tamam mıdır?
Beşinci ekonomik faaliyetim ise karar verme organı olarak. Gittikçe aslında nüfus ne oluyor? Düşüyor. CEO olarak Cumhurbaşkanı ya da vali. Şey düşünün, okullar tatil olduğunda vali kararı ile son karar veriliyor. O zaman bu vali dediğimiz ya da herhangi bir ülke olarak karar verildiğinde Cumhurbaşkanı açıklaması bu beşincil ekonomik faaliyet tarafından gerçekleştiriliyor. Grafiker, yazılım mühendisliği, bunlar hep teknolojiyle alakalı olan alanlardır. Hadi bakalım soruyor. İkincil ekonomik faaliyet. Ben neye bakacağım o zaman? Sanayiye bakacağım. Bir lisede öğretmen olarak görev yapmaktayım. Öğretmen üçüncül olan hizmet sektörü. Kendi arazimde seracılık yapmaktayım. Tarım birinci. Uluslararası bir yazılım şirketinde müdürüm. Müdürmüş ama. Gerçi yazılım şirketi dediği için de ben daha çok ne alacağım? Dördüncül ekonomik faaliyet. Bir otobüs firmasında şoförüm. Hizmet ediyor burada. Yine üçüncül. Bir tekstil fabrikasında işçiyim. İşçi fabrika dediğine göre bu ne olacak? İkincil ekonomik faaliyet olarak karşımıza çıkacak. Sevgili arkadaşlar, eğer bazı kaynaklarda sizden sadece ilk üçü de ister. Müdür dediği için burada üçüncül ekonomik faaliyet de alabiliriz.